Merhaba örgü severler. Bugün sizlerle bu iki renkli örgü modelinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Modelimiz 3 ve 3'ün katlarında artı 2 kenar ilmeği ile yapılmakta. Ben bir sıra ters örerek ön yüze geldim. Şu an ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İlk sıramızda 3 tane düz ilmek örüyoruz. Ve birinci ilmeğimizi iki ilmeğin üzerinden kaydırıyoruz. Bir dolama yaptık. 3 tane düz örüyoruz. Ve birinci ilmeğimizi ikisinin üzerinden kaydırıyoruz. Aralarda birer tane dolama yapıyoruz. Yani ajurlu bir modelimiz bu. İlk başta dolama yapmadık. Buraya dikkat edin. Sadece aralarda var. Bu ilk sıraya mahsus bu şekilde. Kırmızı ipimizi örerken başında ve sonunda arttırma yapmayacağız. Bu şekilde devam ediyorum. Aralarda dolamayı unutmayalım. 3 ilmek örüp ilk ilmeği de diğerlerinin üzerinden kaydırıyoruz. Son dolamamı yaptım. 3 ilmeğimi tekrar öreceğim. Ve kaydırmamı yapıyorum. Burada dolama yapmıyorum. Direkt kenar ilmeğini ördüm. Şimdi diğer rengimize geçeceğiz. Ben yeşil renk kullandım. Onu da bağlıyorum şimdi. Modelimizin arka yüzlerinde renk geçişlerini yapıyoruz. Ön yüzde modeli kuruyoruz. İki sıradan oluşan bir model. Diğer iki sırada da farklı bir işlem yapacağız. Yani şu an yeşil ipimizle ters ilmeklerimizi örelim. Ön yüzde ajurlu bölüme devam edeceğiz. Kenar ilmeğini de örüyorum. Ajurlu olan ilmeklerimizi de öreceğiz. Arka sıralar bu şekilde ters olarak örülüyor. Bunu kalın iplikle görmüştüm. Çok da güzel durmuştu. Muhtemelen böyle kaşkol gibi bir şey yapmışlardı. Bu renklere benzer bir videoydu. O videodan çıkardım ben de.
Evet, kenar ilmeğini de örüyorum ve ön yüze geçeceğiz. Alt sıralarda başlangıçlarda arttırma yapmamıştık. Bu sebeple de ilmeklerimiz eksilmiş oluyor. Onun açığını kapatabilmek adına yeşil ipimizle yapacağımız sırada o artışları yapacağız. Burada ilk ilmeğimizi bir tane ördük. Şimdi hemen doladım. Gördüğünüz gibi. Yine kaydırma bölümünü yapacağım. Burada hemen başlangıçlarda doladık ki alt sıralarda yapmadığımız ajur bölümünü bu sırada tamamlayacağız. Bu şekilde de örgümüzde bir ilmek eksikliği olmayacak yani. Kaç ilmekse tekrar aynı ilmeğe ulaşmış oluyoruz bu şekilde. Hemen başında arttırmasını yaptım. Şimdi sıranın sonuna kadar örmeye devam ediyorum. Eğer eliniz sıkıysa daha kalın bir şişle de örebilirsiniz. Çünkü model bu kaydırmayı yaptığımız zaman biraz kasıyor. Benim ipim ince olduğu için 3,5 milim şiş kullandım. Yani 3 milimle örsem biraz daha sıkardı. Bakın şimdi burada hemen doladım. Bir kenar ilmeğini ördüm. Bir tane daha ilmek ördüm. Yani bir başında bir sonunda arttırmış olduk bu şekilde. Şimdi kırmızı iple tekrar aynı işlemlere devam edeceğim. Videomuz bundan sonra sessiz olarak devam edecek.
Evet, modelimizi iki kere kurduk ve böyle de bitmiş halini göstermek istiyorum sizlere. Ben bu iki renkle çalıştım ama sizler beğendiğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Birden fazla renkle de çalışabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok cici bir model. Bebek örgülerinize de yetişkin modellere de gayet yakışabilecek bir model. Arka yüzünü de gösterelim. Bu kenar ilmekleri de bu şekilde alındı. Gayet hoş bir model. Umarım sizler de bizimle beraber sevgiyle örersiniz bu modelimizi. Ben bunu farklı bir renkle daha yaptım tabii ki. Onunla da çok tatlı durdu. Birkaç renkle ördüm ki sizlere de fikir olsun. Keyifli örgüler dilerim. Hoşçakalın.